BABYLON Gardens Bahçe Mobilyaları firmasından Ali ben. Bizim bu ANAMOB fuarına iki yıl üst üste katılışımız çok verimli geçirdik. Mevcut müşterilerimiz ve yeni müşterilerle gayet dolu dolu geçen bir gündü. Ümidimiz fazla. ANAMOB'a, Kaymos'a bu fuar düzenlediği için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yıllarda görüşmek için sabırsızlıkla bekliyoruz.
GOLDMETAL Cengizhan Aydemir. Bu sene dördüncüsünü düzenlediğimiz ANAMOB Fuarı'na başarılı bir şekilde başladık. yetmiş üç ülkeyle çalışıyoruz. ANAMOB'a buradan çok teşekkür ediyorum. Her geçen yıl üstüne katarak gidiyor. Başarılarının daim olsun inşallah.
iki bin iki yılında Toramanlar Pazarlama olarak babamız Mehmet Toraman tarafından kurulan firmamız iki bin on dört yılında MONİESTA masa sandalye olarak üretimine devam etmektedir. Fuar alanında Nobel Fuarcılık ve Kaymos Derneği'ne fuarda göstermiş oldukları destekten dolayı teşekkür eder. Dördüncüsüne katılmış olduğumuz ve başarılı geçen fuar için herkese teşekkür ederiz.
İsmim Sebahattin Cu, firmanın satın alma müdürüyüm. Bu yıl dördüncü kez katılıyoruz biz fuara. ANAMOB çıtayı her sene yükselterek, üzerine koyarak gidiyor. Memnunuz. Çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz. Fuar her sene daha daha büyük katma değerler katacak şehrimize, ihracatımıza. Çok daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz, güveniyoruz. Hoşça kalın, sevgilerle.
Merhabalar, ben Onur Alp Türkben, PAFIA Bedding and Garden firmasının işletme müdürüyüm. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde iki tesiste PAFIA Bedding and PAFIA Garden olarak e, imalat yapıyoruz. PAFIA Bedding yatak baza başlık imalatları, PAFIA Garden bahçe mobilyası imalatı yapar. Bu yıl Nobel Fuarcılığa bize bu imkanı sunduğu için teşekkür ediyoruz.